Her lezzetli şey kendi şekline sahip ama bazen bu şekiller çok gerçekte olmayabilir. Zara da kanalımıza geometri mücadeleye hoş geldiniz. İlk ben olacağım. Of hayır, bunu görmemem daha iyiydi. Hadi aç, hadi. Ama orada bir kaktüs var. Kaktüs yemek istemiyorum. O dikenli. Ay! Of ya. Gross. Onun yüzünden ağzım iğne içinde ve henüz ısıramadım bile. <laughs> Mızıldı ama çabuk ye hadi. Neyse ki yüzümdeki iğnelerden kurtuldum. <laughs> Tabii ya tüm iğnelerden kurtulabilirim. Sade bir makasla kesebilirim. Vay canına <laughs> daha hiç bir fikir ne sandınız? Beynimin her zaman iyi çalıştığını söylüyordum. Peki hala bana afet olsun. Ay, iyileş. Görünüşe göre iğneler tek sorun değildir. Tabii çok daha kötü. Ay, çok kötü Mary. Pardon her şey dışarı çıktı. Siz açın kapakları. Dondurmamın ne kadar lezzetli olduğuna baksanıza. Onu çabucak yemek istiyorum. Kabul zaman hiçbir şey yemeyeceksin. Neden? Dondurma yuvarlak. Bugün kimin yuvarlak yemeği var? Ben de. Aha. Yani toplarını almayacaksın. Onlar benim. Çok lezzetli. Öyle mi? Pekala dur sen. Dondurma sıcak havayla başa çıkıp çıkmayacağını göreceğiz. Nasıl sıcak mı? Tabi seni yerdim de ama kötü meri bunu yapmama izin vermiyor. Bu yüzden sert davranmam gerekecek. Ne oldu? Neden dondurma erimiş? Çünkü o benim. Köri üçgen olduğunu görüyor musun? Ve tüm dondurma da içinde artık. Ne kadar lezzetli. Ama çok iştah açıcı. E yani tabii sen neye bakıyorsun Chelsea? Sadece sen kaldın. Tabii ya ne şanslıyım. Bu ne sürpriz. Bakın ne kadar büyük ve lezzetli bir sandviç. İçeride sayılamayacak kadar çok malzeme var. Burada bir masal resmen. Ağzımda eriyor. Bu ne damlıyor? Sanırım ketçap. Vay canına. Ayrı çok lezzetli. Bu sandviçi almalıyım. Nasıl olduğunu bile biliyorum. Ne istiyorsun Mary? What? Ben mi? Bir şey söylemedim ki. <laughs> Siz konuşun, sandviç de işte benim olsun. <laughs> Clarissa'nın <laughs> yemeği ne yaptığına baksana. <laughs> Seni pislik! bunu nasıl cüret edersin? <laughs> Yaptım işte. Aslında sandviç benim. Gördün mü şimdi üçgen şeklinde? Yani onun hakkınız yok. Yani onun hiçbir hakkın yok. Anladın mı? Yani savaş bahsetmeye karar verdim mi? Pekala. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Ne kadar lezzetli bir sandviç. Hmm. Ama burada bir şeyler yanlış gidiyor. Yardım edin. Yardım mı? İşte iç. Şişede sadece acı bir sos var. <laughs> Aa, ne yaptın bana? Başkasınınkini almak neymiş bilecek kızlar tamam. olacağım. Oh. Bak ne kadar lezzetli bir pasta. Come on. Ne var bende? O hey. oh, Kore erişteleri. Bu garip What? ama muhtemelen lezzetlidir. Kesinlikle şanslı olacağım. Oh. Söylemiştim oh. işte. Şurada kocaman ve lezzetli bir pizzam var. <gülüyor> hmm. <gülüyor> i̇lk <ben gülüyor> olacağım. Ama Pastanın üzerinde ah. meyvelerin ah. olduğunu görüyor musun? Okay. Ama onlar yuvarlaklar. Öyleyse bilimler. O yüzden onları bana ver. Ah. Onlar mı? Yuvarlak mı? Ah. Yani şimdi her şeyi ah. gözden geçireceğiz değil ah. mi? Peki hala. Ah. İşte meyvelerin. Al bakalım. <laughs> Yüzündeki kir sana yakışıyor. İstediğiniz kadar görün. Ama şimdi tüm meyveler benim. bebebe. İşte be, be. <laughs> Ama bende lezzetli bir krema var. Ve aynı lezzetli kek. Bu arada içinde de meyveler var. Ama onları yedim. Çok lezzetli. Böyle sıra sende. Tabii ya ben de çok acıkmıştım. Bu yüzden bu güzel pizza dilimler tam gereken. Dilimler mi? Tabii ya onlar üçgen şeklinde. Ve tüm üçgen benimdir. O yüzden pizzamı hemen bana ver. Hayır vermeyeceğim. O benim. Bunu cesaret edemezsin. Nasıl da ederim? Buraya gel. Bu benim. Hayır benim. Bırak onu. Ay. Neden? Kavgayı siz ediyorsunuz ama adı çeken ben oluyorum. Bu hiç adil değil. Ama pizza hala benim. Anladın mı? <laughs> hmm. Kimin pizzası olduğu umurunda değil. Senin yüzünden oldu be. <laughs> Nasıl çöğür edersin? Senin yüzünden pizza mı düşürdüm? <laughs> Neyse göreceksin. Al sana bakalım. Yeter lütfen gel şunu. Umarım iyi yerinde lezzetli olur. Biz bu gidişte içindeyiz. Boğuluruz. Kurtarın bizi. Sonsuz sanki. What? Peki kimin suçu bu? <laughs> Mary. Her şey o kızı. Baksanıza elbiseler böyle çok da kötü değil. <laughs> Hoşuma gitti bile. <laughs> Kuru elbise yiyor ya. What's the kapakları 3, 2, 1 sayıya kadar açıyoruz. Yaşasın. Şanslıyım. Ben de şanslıyım. Huba huba var. Ben de de havuç var. Bu çok garip. Aynen. Ama önce ben yiyeceğim. Önce ambalajı çıkarıyoruz. Bunu çok kolay yaptık. Şimdi tüm sakızları ağzıma yakalanışacağım. Ama bunu hepsini bir tanecik yapacağım. Beğenip, bu nedenle bu lezzetini farklı şekillerde atmak ve yakalamak çok daha eğlenceli. Vay canına sen gerçek bir profesyonelsin. Teşekkürler kızlar ama hepsi bu kadar değil. Bir kabarcık zamanı. Hiç komik değil. İkisi her zaman kötü olur. Ya sizin yüzünüzden kaybettim onu. Ay, tüm içinde, saç içinde. İğrenç. Neyse yine de harikaydı. Meryem sıra sende. Okay. Sonunda. Tüm gün Skittles'ı hayalini kurdum. Onunla bu kadar şanslı olduğum için ne kadar iyi. Bu şekerlere bayılırım. Harika çok lezzetliler. Bu arada neden herkesin o kadar güzel şeker olduğunu görmekte sağlamıyorum ki. Come on. Bakın ne yapıyorum. Bu arada çok lezzetliler. Olay. Yani kıskanmamızı mı istiyorsun? Bundan sonra hala arkadaş olarak kalacağız. Yeter. Kes şunu. Bak. Bak. Şu. Ay. İstemeden oldu. Affedersiniz. Büyütecek bir şey yok. Ama şimdi biz de skitos yiyebiliriz. Aynen. Çok eğlenceliydi. Hoşuma gitti. Ama Clarissa harika tüm hücum var. Ya, ya, onu. <laughs> tamam deneyebilirim. Evet. Dinlesin bizi. Havuçlar çok lezzetli. Wow. Şimdi tavşan gibi oluyorum. Ay. Çok sevdim. Cool. Aa. Hey, Aa. What? bir şey oluyor. <laughs> Aa, bu zehirli havuçtu. Ben kötü bir tavşanım. Herkesi yiyeceğim. Sadece havuç değil. Tavşan saldırısı. Hadi gidelim. Korkaklar mı? Sadece bir maskeydi. What? What? Garip. <laughs> Bu nereden geldi? Sanırım kapağımın altından. <laughs> Tabii. Bunlar taze Belçika waffle'ları. Ne var sizde? Bende karpuz var. Ayrıca kocaman. <laughs> gerçekten biber var. Ayrıca çok büyük. <laughs> Vay canına. Öyleyse sen Hayır lütfen. O çok acı. Tamam umarım her şey yolunda gider. Okay. Bu yeterli değil. Tekrar sıç. Kahretsin. <laughs> Daha fazla. Yine mi yap? Yine, bir yolda, bir yolda. Belki yeter artık. Zaten kendim kötü hissediyorum. Hatta <laughs> ürkütücü görünmüyor. Tamam yanıyorum. Yardım edin. <laughs> Ama bizi yakma. Sanırım nöbet çınarıldı diyebilirim. <laughs> ah, Batlım. <laughs> Bunların hepsi kare yüzünden. Seni söndürmemiz gerekiyor. Bana karpuzu ver. Nereye? Ha, ben mi yiyeceğim onu. Gerçekten kendimi daha iyi hissediyorum. Al bir karpuzunu. Orada hiçbir şey kalmadı. Aa, hayır kaldı. Süper. Öyleyse hmm. yiyebilirim. Of ya elinde hiçbir şey kalmayan tek kişi benim. Başlayayım Emma. Olamaz bu yeni iPhone. Bu hiç modern bir alete benzemiyor. Ne tanıdık bir koku. <laughs> Bu çikolata. <laughs> Afiyet olsun. <laughs> Bu arada yeni iPhone'u inceleyeceğim. <Gülüyor> Alo. <Gülüyor> Neden hiçbir şey duyamıyorum? <laughs> Seni yüzmek istemem ama o da çikolatalı. <laughs> Şuna bak. Ne kadar lezzetli. Duramıyorum. Ama her şeyi yedin. Yemeğimiz nerede? Görünüşe göre sadece benim porsiyonum yok. Benimkinin yerinde olması iyi bir şey. Bu Twix çok lezzetli görünüyor. Çıtır çıtır. Ben de aç kalmayı planlamıyorum yani. Chelsea bana da bir şeker ver. <laughs> Teşekkürler. Şimdi ondan daha fazlasını yapacağım. Bu tamamen farklı bir konu. Çok iyi. Çok fazla çikolatam var. Chelsea ne istiyorsun? Paylaş. Hayır. Aç gözlü. Ama neyse. Şimdi sana göstereceğim. Güle güle kızım. Artık tüm çikolata benim. Vay canına. Çikolata mı mısır? Patlamış mısır çok daha havalı görünüyor. Durması imkansız. Keşke onu ben alsaydım. Pekala mı yiyeceğim. Oldukça iyi. Pekala geri hiçbir şey kalmadı. Bir fikrim var. Ne yiyeceğimi biliyorum. Bu tane bir saksı ekeceğim. Ve iyice sulayacağım. Vay canına yeni mısır yetiştirdin. Bundan daha iyisini yapabilirim. Bunu burada bırakıp sulayacağım. benim mısır gevreğim hiç lezzetli görünmüyor. Benim pisi biz harap eseri resmen. Çikolatalı cipslere bayılırım. Ağızda yeriyorlar. Övünmeseydim bari. Umarım bu gevreklerin tadı hayal kırıklığına uğratmaz. Süt çok daha iyi. Vay canına, altın kolye. Onu denemeliyiz. Benim de tabağımda bir şey var. Bu sahte ama. Şimdi onu gereken hale getireceğim. Sanırım bana yakıştı. Ne küçük bir burger. <laughs> Seninki gibi değil Emma. <laughs> Sahip olduğumuzdan memnun kalmamız gerekecek. <laughs> Bu kadar büyük bir burgerin nasıl yaklaşacağımı bilmiyorum. <laughs> Denemek isterdim. Ama hayır diyeceğini biliyordum. Sanırım yine sihirli değneğe ihtiyacım var. <laughs> küçük burger istemiyorum. <laughs> Vay canına tatlı patates kızartmasını nasıl fark etmedim? Nefis. <laughs> Mentos'u koladan daha severim. Üzgünüm ama benim. <laughs> ne garip bir renk. What? Bu sıvı çikolata. Belki benim mentosum da sıra dışıdır. Çikolataya benziyor. Aynen. Keşke ona kola ile birleşebilseydim. Her zamanki gibi hayır diyeceğini biliyordum. O zaman benden bir sürpriz almaya hazırlan. Bu çok çirkin. şekerlere bayılırım. <laughs> Tatlı kahvaltından daha çekici görünüyorlar. Eminim onların tadı hiçbir şeyle kıyaslanamaz. Burada sadece birkaç tane var. Ve kedi maması gibi görünüyorlar. Sonuncusu ne yazık ki. Bana da versene Emma. Ben hayır söylemekten yoruldum. Ne yaptın sen? Başka seçeneğim yoktu. Bu gerçekten lezzetli. Harika. Güzel boncuklar. Benim de bir kolyem var. İçimden bir ses bana bunun çikolata olduğunu söylüyor. Doğru tahmin ettim. Umarım ben de şanslıyım. Çok acıtıyor. Bu gerçek bir kolye. Yani içinde değerli taşlar var. Vay canına inciler. Çikolatadan daha iyi. Erken seviniyorsun Emma. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Neden benim kolyem kırıldı? Bilmiyorum. Bu beklenebilecek en kötü şey. Görüyorum ki bugün şanslı değilsin. Bak taze çileğim var. Çikolatayla mükemmel bir ikili olacak. İnanılmaz. Belki çikolata soğanımın tadını düzeltebilir. Hayır. Bu çok acı ve iğrenç. Tek başıma acı çekmeyeceğim. Hadi Emma. Derinden nefes al. Gözlerim doldu. Hiçbir şey göremiyorum. Hadi Harika. Öyleyse kaybolanları fark etmeyeceksin. Bunun yerine koy Chelsea. Yoksa şimdi göreceksin. Yine soğan mı? Nereden geldi bu? <laughs> Afiyet olsun. <laughs>